Kendi deneyimlerimi paylaşarak size özellikle 2025 yılına hazırlanırken sanat yolculuğunuzda nasıl ilerleyebileceğinizi anlatmak istiyorum. Eğer doğru adımları atarsanız sadece daha iyi bir sanatçı olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi içsel dünyanızı keşfetme şansını da yakalarsınız. Bu video boyunca şu üç temel konuya odaklanacağız. Birincisi, araştırma ve temel araçların önemi. İkincisi, sanat tarzınızı bulmanın yolları. Üçüncüsü, doğru zihniyeti geliştirmenin sanata olan etkisi. Videoyu izleme hızı ve dinleyicilere not geçelim. Videoyu hızlı bir şekilde izlemek isterseniz 1.75 veya 2x hızında oynatabilirsiniz. Ancak bazı detayları kaçırmamak için normal hızla izlemenizi öneririm. Sanat gibi bu videonun da tadını çıkarın. Araştırma ve temeller. Birinci seviye. Doğru araçları seçmek. Dijital mi, geleneksel mi? Sanat yolculuğuna başlarken ilk adım doğru araçları seçmektir. Bu işin temelini oluşturur. Kullanacağınız cihazlar ve materyaller sizin tarzınızı ve üretkenliğinizi doğrudan etkiler. Dijital sanat için araçlar. Cihaz iPad Pro 12.9 4. nesil. Bu cihazı 2 yıl boyunca her gün kullandım ve hala performansından memnunum. Kalem Apple Pencil. Bu kalemi ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Evet, maliyeti biraz yüksek ancak dijital sanat için sunduğu hassasiyet ve kontrol tartışılamaz. Uygulama Procreate. Bu uygulama hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için mükemmel bir seçimdir. Kullanımı kolaydır ve yaratıcı özgürlük sağlar. Procreate için ipuçları. Tuval boyutu. Genelde 3873 x 4814 piksel boyutunda tuval kullanıyorum. Bu hem büyük detaylar için yeterli hem de dijital platformlarda paylaşım için uygun bir boyuttur. Fırçalar. Favori fırçalarım olmadan genelde çizim yapmakta zorlanıyorum. Fırçalar çiziminizin dokusunu ve tarzını tamamen değiştirebilir. Geleneksel sanat için araçlar. Malzemeler. İşaretleyiciler, kalemler, yağlı boyalar, sulu boyalar, akrilik boyalar ve dahası. Her birinin kendine has bir ruhu vardır. Eskiz defterleri. Kaliteli bir eskiz defteri fikirlerinizi kaydetmek için bir yuva gibidir. Ayrıca her malzeme türü için farklı seçenekleri ve farklı gramajları bulunur. Portföy ve web sitesi oluşturmanın önemi. Eğer sanatınızı ciddi bir şekilde tanıtmak istiyorsanız portföyünüzü ve bir web sitenizi oluşturmanız şart. Web sitesi için Universe uygulaması kullanabilirsiniz. Özellikle kolay kullanımda olması ve web sitesi tasarımı için mükemmel bir platform olması, kendi şablonlarınızı seçebilir ve sıfırdan oluşturabilme imkanınızın olması bu siteyi kolay bir kullanım sağlıyor. Kişiselleştirme. Kendi tarzınıza uygun küçük detaylarla sitenizi özelleştirebilirsiniz. Bir web sitesi oluşturmak başta zorlayıcı görünebilir ancak Universe ile bu süreci basit ve yaratıcı bir hale getirebilirsiniz. Sanat tarzınızı bulmak. Seviye 2. Kendi tarzınızı bulmanın yolculuğu. Sanat tarzınızı keşfetmek kişisel bir yolculuktur. Acele etmeyin çünkü bu süreç zaman alır. Birçok deneme ve hata yaparak en rahat hissettiğiniz stili bulabilirsiniz. Sanat tarzınızı keşfetmek için 8 farklı yol.
Farklı teknikler deneyin. Örneğin sulu boya, dijital çizim veya kara kalem ile çalışmayı deneyin. 2. İlham kaynaklarını araştırın. Sevdiğiniz sanatçılardan ilham alın. Ancak onları birebir kopyalamaktan kaçının. Doğadan ilham alın. Doğada gördüğünüz desenler, renkler ve şekiller size yeni fikirler verebilir. Sanat tarihini keşfedin. Eski ustaların eserlerini incelemek sizin için harika bir başlangıç noktası olabilir. Kendi hikayenizi anlatın. Sanatınız sizin kim olduğunuzu yansıtsın. Tarzınızın evrimi ve esneklik. Tarzınızı bulduktan sonra onunla sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. Sanat sürekli bir evrimdir. Bir dönem soyut bir tarza ilgi duyabilirken başka bir dönem hiperrealizm denemek isteyebilirsiniz. Kitlenizi oluşturmak ve yönetmek. Seviye 3. Kitlenizle bağlantı kurmak. Sanat yalnızca yaratıcı bir süreç değil, aynı zamanda bir iletişim biçimidir. Eserlerinizi paylaştığınızda kitlenizin yorumlarını ve geri bildirimlerini dikkate alarak onların ihtiyaçlarını anlamaya çalışın. Ancak bu süreçte kendi tarzınızdan ödün vermemeye dikkat edin. Denge bulmak ve tutarlılık sağlamak. Denge kurmak. Kitlenizin ne istediğini anlamaya çalışırken aynı zamanda kendi yaratıcılığınızı da koruyun. Bu zaman zaman zorlayıcı olabilir. Tutarlılık. Düzenli bir paylaşım takvimi belirleyin. Banka yöntemi. Bu konuda hayat kurtarıcıdır. Önceden hazırladığınız içeriklerle zaman baskısından kurtulabilirsiniz. Üçüncü seviye zihniyet, motivasyon ve amaç. Neden üretiyorum sorusu. Bu soru üretken bir birey olarak kendinize sık sık sormanız gereken bir sorudur. Motivasyonunuz zamanla değişebilir ve bu tamamen normaldir. Ancak üretme nedeninizi sorgulamak kendinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Üretmenin saf keyfi. Sanat, para veya tanınma gibi dışsal faktörlere dayalı olmamalıdır. Önemli olan yaptığınız işten mutluluk ve gurur duymaktır. Hayattan keyif alın. Hayat kurallar ve beklentilerle doludur. Ancak sanat bu zincirleri kırmak için bir fırsattır. Yapmak istediğiniz şeyleri ertelemeyin. Sadece başlayın ve sürecin keyfini çıkarın. Sanat yolculuğunuzda size bol şans diliyorum. Hatırlayın, önemli olan sonuç değil, süreçtir. Kendinize nazik olun. Üretkenlik özgürlüğünüzü kucaklayın ve yaptığınız şeyden zevk alın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp sanatın gücünü göstermeyi unutmayın. Hoşça kalın.